İstanbulspor, Pendikspor, Karagümrük, Gaziantep FK, Konyaspor, Hatayspor, Ankaragücü, Kayserispor, Samsunspor, Adana Demir, Sivasspor, Alanyaspor, Antalyaspor, Başakşehir, Rize Spor, Kasımpaşa, Beşiktaş, Trabzonspor, Fenerbahçe. O büyük geliyor. Kral geliyor. Birinci sırada Galatasaray. Birinci sırada. Cimbom Galatasaray Avrupa. Zaten ben Galatasaray. Nasıl lan? Bari Icardi. Carlos Satro. Oha oğlum kaç. Tamam altıcı. Sacha Boey. Sacha Boey. Şuna bak. Evet abi. Bak sen.
From the weakest hunt to the strongest S-rank hunter. Solo Leveling Reborn is an action RPG.